Merhabalar, bir yüzde problemiyle karşınızdayım. Soruda Hakan'ın parası Ayhan'ın parasının yüzde yetmişi, Ayhan'ın parası da Serkan'ın parasının yüzde ellisine eşittir diye sormuş ve soru kökünde Hakan'ın parası Serkan'ın parasının yüzde kaçına eşittir? Kaç kişi var öncelikle onları bir yazalım. Hakan, Ayhan ve Serkan. Hakan'ın parası Ayhan'ın parasının. Bakın Ayhan'ın parası yüzde yüz ise yani yüz liraysa Ayhan'ın parası yüzde yetmişidir diyor. Hakan'ın parası da Ayhan'ın parasının yüzde yetmişidir diyor. Yani yetmiş lira olacak. Ayhan yüz liraya sahipken Hakan yetmiş liraya sahip olacak. Sorunun devamında ne diyor? Ayhan'ın parası Serkan'ın parasının yüzde ellisine eşit. Yani yarısına eşit. yüzde elli demek bir şeyin yarısına eşit demek. O zaman iki yüz lira olmaz mı Serkan'ın parası? iki yüz lira olur. Bakın. Ayhan'ın parası Serkan'ın yarısına eşit. Serkan'ın yarısı iki yüzün yarısı yüz oluyor. Yani yüzde ellisine eşit. Düzenledik. Şimdi soru kökünde ne diyor? Hakan'ın parasıyla artık Serkan'ın parasını kıyaslayacağız. Hakan'ın parası Serkan'ın parasının yüzde kaçına eşittir diyor. Yani Serkan'ın tüm parası yani yüzde yüzüne iki yüz lira. Hakan'ın sahip olduğu para ne? yetmiş lira. Buradan bir doğru orantı kuracağız. yetmiş çarpı yüz bölü iki yüzden sıfırlar gitti gitti. yetmiş bölü ikiden yüzde otuz beş çıkar. Yani Hakan'ın parası Serkan'ın parasının yüzde otuz beşidir. Cevabımız Edirne.